Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Pinball oyununda görevler nasıl yapılır onları anlatmaya çalışacağız. Görev nasıl yapılır ve görevden nasıl para kazanılır onları anlatacağız. Tabii ki İngilizce olduğu için oyun, e, burada İngilizcedir, Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. Başladık. Öncelikle arkadaşlar e, topumuz gelene kadar şunu söylemeye çalışacağım. Soldaki sol üste doğru olan mor kısımda e, şimdi atmaya çalışacağım oraya topu. Yani o kısmı atarsanız orada göreve başlamış olursunuz. Evet, şimdi deneyeceğim. Bastım. Evet, geldiğiniz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Bize görev verdi. Görevimiz en üstte yazıyor. Hit the attacked bumpers eight times. Yani sekiz defa şu üstteki üç üçlü var ya, üçlü kısma e, değdirmemiz lazım. Vurmamız lazım orayı. Şimdi vurmaya çalışacağım orayı. Orayı vurduğumuzda bize ikramiye verecek. Vuramadım ama. Şimdi ha bir, iki, a, bakın üstte zaten azalıyor. Evet, üç, iki, bir tane daha vurursak tamam. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ikramiye verildi arkadaşlar. Yani birden bir milyonun üzerine çıktı. Yani bunu yapabilmek için tabii ki görev yapmanız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.